Herkese merhabalar. Bugün Valentina oynayacağım. Sıralı maçtayız. 3 girdik. Kaldı alayım dedim. Üçlü hero. Bozuk. Bayağı bozuk. Ama bundan önceki maçı görmeniz lazımdı. Bir de ne kadar bozuk oldu.
Sıcaklığını, kalp atışını, her şeyini.
<laughs> Bronz aldım. Karşımızda Lunox varmış. Sonradan seslendiriyorum yine videoyu.
Acıyı çeken kim oldu? İhanete uğrayan mı?
Lunox Silos. Rakipte öyle çok güçlü bir şey yok.
İhanet eden mi?
Yani normal pick oldu sıralı maç olmasına rağmen. Bizde de alfa var yani.
Paxley hanesine şan ve şöhret getirdi.
Güzel dövdük Lunox'u. Burada flash'ını atabilirdi aslında. Tahmin etmeliydi ama atmamış. Ben olsam atardım. Da öldük. Hakkın rahmetine kavuştuk. Geçmiş olsun.
Tarih olmayacak.
Gold Lane'de Moskova var. Yok, Moskova ilham alıyorlar. Böyle deli dehşet bir şey olamaz ya.
Savaşın da kıskançlığı, kıskançlık da ihaneti.
Adam açıyor ilhamı, 3-5 tane vuruyor, direkt yamuluyor. Çok saçma. Bunu keserim lan oynasın.
Sonuçları ne olursa olsun istediğimi almalıyım.
Abisi buradaymış. O kadar gelmelerine gerek yoktu.
Elbet bir gün uyanacak, biliyorum.
Yani öldüler sanırım. En azından Aylos öldü. Diğerini de keseriz şimdi 4 olunca aslında. Teyze gitmezse eğer. Oynadın ona. Ben niye gidiyor? La git kes şunu.
Karşımda durmaya
Kendime kızarım lan onu kesmezsem. Tamam, sarı al. Bu da olur. Şimdi git bir daha kes.
yalnızca sadık kişiler merhamete layık.
Güzel güzel. Helal lan bana. Tamam, buna da mavi aldırmayız. Evet. <clears throat> Video çekecek zaman var şu an. Ama takım yok, adam yok. Yani dün oyuna gireyim diye 2 kişiyi bir araya getirdim.
Benim ailede hepimiz layık.
5 gireyim dedim. Baktık naneyi yedik 5'te.
Savaş büyücü beklemede.
Dedim bari 3 gireyim bir şeyler olsun. Ama berbat ya 3. Böyle bir şey olamaz. Yani giriyorsun 3 kişi, gelen 2 kişi altın alma imkanı ya gümüş ya bronz. Gümüşü de zorla alıyor amına. Yani bronz ama işte yani bir şeyler yapıyor yanlışlıkla gümüş alıyor.
Tarih beni unut.
Öyle gümüş.
Işık tam
Ben de düşündüm, dedim bir şey yapayım. Ne yapabilirim, ne yapabilirim dedim ki alfabetik sıraya göre A'dan Z'ye bütün hero'ları oynayayım. Öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Hem dedim hani düşünmem yani ne oynayayım ne edeyim diye. Sabit bir hero olur. Yani oynamam gereken. Ya atıyorum A ile ilk ne başlıyor? Aklıma gelmedi, her neyse o. Onu oynarsın ama sıralı olur ama klasik olur. Yani en azından güzel kesmişiz bunu. Yani en azından şey olur. Bir fikir olmuş olur. Ve boş maç atmayı düşünmüyorum yani. Hani sıralı olmasa, klasik olsa bile hani rakipteki hero'lar düzgünken veya oyunun hakkını verdiği videolar atmaya çalışırım. Hani zaten genel maçlar şöyle dönüyor. Ya eziyoruz ya eziliyoruz ama o ortayı yakalarım işte böyle daha çekişmeli olan maçlar. Hero'yu daha böyle öne çıkaran maçları atarım. Çünkü sıralıya girecek adam bulamıyorum. Tek başıma girmek istemiyorum. Çok rezil gibi oluyor yani. Öyle bir fikrim var işte. Yarın muhtemelen o dediğim şekilde video atarım. Varsa başka önerisi olan öyle de yapabiliriz. Boş boş burada gelip hep aynı hero'lar, hep aynı rotasyonlar falan. Win al çık, win al çık. Biraz da böyle daha değişik şeyler gerekiyor yani.
Sevdiğim elbet bir gün uyanacak. Biliyorum. Karşımda durmayı.
Çok üstü. Kesti onu. Helal be. Oynamışız ya burayı. Üstünlüğü kurduk mu zaten direkt bitiyor oyun. Baksana 16'ya 3 öndeyiz. Dakika kaç? 6.
Kaybetmeye yer yok.
Ama bir geri düşsek aynı o şekilde yeniliyorsun yani. 15 dakika falan sürmüyor oyun. 12'de, 13'te, 14'te bitiyor direkt.
Işık tam karşımda.
Ya eziyorsun ya eziliyorsun. Yani hiç ortası süren maçlar nadir yani, 10 maçta bir.
5 girdiğinde biliyorsun yani geri düştüğün zaman nasıl savunabileceğini veya savunabilecek şekli biliyorsun.
İhanete uğrayan ihanet.
Veya ne bileyim bir şeyler yapıyorsun, hatadan faydalanıyorsun da burada istersen hata yap, istersen yapma.
Yalnızca sadık kişiler merhamete
Adam gidip ilhamlı Moskova alıyor, bitiriyor oyunu. Yanlışlıkla tuşlara basıyor.
Kuleniz saldırı altında.
İşte ikiler ölmüş. Ne yazıyor? Toptan atıyorum acaba ne? Acaba niye? Kardeşimiz isyanda.
Tarih seni unutturmayacak.
<clears throat> Başka bozuk ne var? Tamuz var. Maşa var. Abi Maşa ne salak bir hero ya. Baksana Valentina da salak bir hero diyoruz da yani. Dyrroth da salak bir <laughs> Hepsi salak bir. Ve herkes tek atıyor. Bu nasıl bir oyun ya? Tamam öne geçtik vuralım falan ama yani oyun başında da böyle olan var. Ne bileyim farmı geriyken mesela Fanny hem ölmüyor hem hasar vuruyor.
Hepimiz hepimiz.
Oğlum bir orantısı olsun, bir ayarı olsun yani. Baksana Valentina da bozuk ki. Oynadık oraya. <clears throat> Lan boğazım geldiğinden beri kötü. Sürekli ya öksürüyorum ya böyle gıcık oluyor.
Sevdiğim elbet bir gün uyanacak. Biliyorum.
Aslında Ruby ultisini alıp bir şekil yapsak. Karşıda Lunox varken Valentina oynamak mükemmel oluyor. Giriyorsun içeri, yapıyorsun kombonu. Ya kill alıyorsun ya böyle çok hasarlıyorsun. Bir de güzel iş yapabilirsen eğer. Ondan sonra sarıya atıyorsun, çıkıyorsun. Sarıdan çıkınca skill'ler yine gelmiş oluyor. O yüzden Valentina varken karşısında Lunox bence almayın. Cecilion daha mantıklı bence. Veya ne bileyim Javier diyeceğim, onun ultisi de sıkıntı.
Kişiler merhamete layıktır.
Ama şey iyi yani. Cecilion daha iyi.
Lunox alınca Hero'ya ayrı bir güç geliyor ya cidden. İçinize giriyor ve sarıyla çıkıyor utanmadan.
Huxley hanesine şan ve şöhret getirdi. Ve bunu geri alabilirsin.
11-10.
Hala iyiye ve kötüye inanan aptallar mı var?
Maç MVP bendim zaten. Her yerde vardık zaten maçta. Asist olsun, kill olsun. Bayağı aktif oynadık yani. Bak şimdi içeri girer alır çıkarım bunu. Bir. Lunox'tan sarı al. Aynen öyle. Ha, flash geldi, dal içeri. Al sarıyı. Bak mükemmel. <clears throat> Olay budur. Görüyor musun? Hero'nun gücü ortada. Gerçekten sağlam hero. Daha zafer olamadık ya. Oynamaya üşeniyorum. Üşeniyorum değil de korkuyorum girmeye, yemin ederim sinir krizi geçireceğim diye. Neyse bakacağız artık. Dediğim gibi yarın düşündüğüm şekilde video çekmeyi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.